Merhaba arkadaşlar. Bu bugünün ve haftanın son videosu. Bugün 7 video çekmek için 4 video atıyorum ve kısa kısa videolar. Evet. Grup aşaması Dünya Kupası'na başladık. Bilmiyorsunuzdur belki de ama videolardan biliyorsunuzdur. Ve çarşamba günü Fransa ile 5. maçımız var. Yarın da İtalya ile maçımız var deplasmanda. Neyse, onları da yenmeyi planlıyoruz. Gruptayız. 5. maçı oynayacağız çarşamba günü. Cumartesi günü de final maçını oynayacağız. Ondan sonra bakalım son 16'daki rakibimiz kim olacak. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Grubumuzda Rus, yani biz Türkiye. Puan durumu da şöyle hatta. Türkiye şu anda ay kaç puandaydık biz, hesaplamayı yapayım. Evet, ondan öyle geçtiysek biz 10 puan, pardon, evet 3, evet 10 puan. 10 puan kaç averaj? 10 puan 9 averaj. Ve ikinci Fransa'da 7 puan. 7 puan 6 averaj. Üçüncü İtalya'da. Evet, onlar da 4 puan. 4 puan 3 averaj. Rusya ise 1 puan. 1 puan 2 averaj. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.